Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, daha önce çekip videosunu yayınlamış olduğum kendi tasarımım olan bu ürünümün videosunun pek net çıkmadığı kanaatindeyim. Bunun için de videomu tekrar çekip yeniden sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu şekilde tekerlekli bir adet e, takım çantası olarak geçen ve şu ön kısımda taşınabilmesi için şurada sapı olan, dilediğimiz zaman dilediğimiz yere şöyle taşıyabilmemiz için arkadaşlar böyle bir çantaya ihtiyacımız var. Bu çantanın içerisine neler yerleştiriyoruz? Şimdi sıra ona geldi arkadaşlar. Bakınız. İlk önce çantanın iç bölümünden başlayalım. Şuradaki parçaları alalım arkadaşlar. Bunlar bize kapağını açmaya engel olacak. Evet, şimdi biraz daha çantamızı geri çekelim. Kendimize doğru ki rahat açılsın kapağı. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz da bu tarafa çekelim. Şöyle. Evet. Bakınız arkadaşlar. Çantamızın üst kapağını açıyorum. Üst kapağımızı açtığımız zaman da şurada e, takım ve malzeme çantamız, yani şöyle seyyar bir kabımız var. Bunu buradan alıyorum arkadaşlar. Bunun içerisinde neler var? Öncelikle arkadaşlar bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Şurada pembe renkli on iki volt ile çalışan D C voltaj, yani iki yüz yirmi on iki volta çeviren bir tane adaptörümüz var. Elektrikli bisiklet şarj aleti bu arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Güneşin olmadığı zamanlarda e, bunun içerisinde iki adet de akümüz var. on iki volt ve yirmi dört amper iki adet akümüz var arkadaşlar. Bu da elektrikli bisiklet aküsü, bisiklet aküsü arkadaşlar. E, bu aküleri paralel bağladığımız zaman voltajı on ikide sabit kalıyor. Efendim, aküleri göremiyoruz çünkü üzeri kapalı olduğu için aküleri görme şansımız yok arkadaşlar. Aslında görebiliriz de şu şekilde aşağıya doğru indirirsek belki görebiliriz, bilmiyorum. Görebilir miyiz?
Karanlık olduğu için arkadaşlar görünmeyebilir. Şurada iki tane akümüz var. Neyse. Bunları paralel bağladığımız zaman da yirmi dört amperler ne yapıyor? kırk sekiz ampere tekabül ediyor. Yani yükselmiş oluyor. Ama voltajı on iki volt olarak sabit kalıyor arkadaşlar. Bu aküler buradaki bak kurşun rengi altı yüz wattlık ve on iki voltla çalışan bir tane invertörümüz var. Bu arkadaşlar tam sinüs invertör değil. Modifiye invertör arkadaşlar. Üzerinde bir adet de fan bulunmakta. Soğutucu fanı var. Buradan arkadaşlar bu tek çıkışlı olduğu için ben böyle iki çıkışlı bir tane dişi priz kullandım. Bunların da her birinden iki yüz yirmişer volt elektrik aldım. Bakınız her ikisine de ayrı ayrı iki yüz yirmi volt çıkışlarına da birer adet sigorta bağladım arkadaşlar. Ayrıca şurada akü devresini kesebilmek için bir sigorta kullandım. Şurada güneş panellerinin devresini kesebilmek için bir sigorta daha kullandım arkadaşlar. Bununla neler yapılabilir? Neler çalıştırılabilir? Değerli dostlar, şöyle söyleyeyim. Şu andaki yapılmış, mevcut yapılmış şekliyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakınız. Şöyle kapaktan başlıyorum bu sefer. Daha önce aşağıdan başlamıştım. Şurada ortadaki yedi nokta üç watt gücünde iki yüz yirmi volt. Sağında ve solundakiler de iki yüz yirmi volt dokuz watt gücünde üç adet ampulümüz var. Bu ampulleri yakabilmek için burada bir tane üçlü prizimiz var. Ampulleri takabilmemiz için de üç adet ayaklı duyumuz var arkadaşlar. Şimdi invertörden çıkış yapan iki yüz yirmi volt, e, elde edebilmemiz için, yani şuradaki, e, dişi prizlere iki yüz yirmi volt elektrik verebilmemiz için bakınız burada aç kapa düğmemiz var, anahtarımız var. Bunu açtığımız zaman da bakınız lambalar yanmadı. Ha, bu lambaları nasıl yakabiliriz? Bakınız arkadaşlar. Bu, e, prizlerin kendi üzerinde anahtarı var. Aç kapa anahtarları var arkadaşlar. Bakınız şimdi bunu açtığım zaman da düğmeye bastığım, yani anahtara bastığım zaman da buradaki üç tane lambanın yandığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzaklaşıyorum. Biraz uzaktan alalım. Görmüş olduğunuz gibi üç tane lambamız haliyle kapağı da yansıdığı için sanki altı taneymiş gibi gözüküyor arkadaşlar. üç tane lambamız burada mevcut. Aynı şekilde arkadaşlar bakınız. Aynı duydan, yani dişi priz, e, prizden <clears throat> üç tane <clears throat> üçlü bir tane daha dişi prizimiz var, prizimiz var. Artı yine aynı şekilde ortadaki <clears throat> yedi nokta <clears throat> affedersiniz üç watt gücünde, sağındaki ve solundaki de dokuz watt gücünde iki yüz yirmi volt led ampuller var arkadaşlar. Bunu da yine buradan e, dişi prizin üzerindeki anahtarından açtığımız zaman da bakınız bu üç tane lambamız da yandı. Yani üç burada, üç de burada olmak kaydıyla altı tane ampulümüzü yaktık. Bunun haricinde arkadaşlar bir de şöyle her birinde üç tane led ampul bulunan e, <clears throat> on adet üçlü, yani tek tek sayacak olursak otuz tane led ampulü yakabilecek güçte. Ee, bir de şuraya şu ön kısmını arkadaşlar anahtar yaptım. Bakınız. Görebilecek miyiz? Arkadaşlar bu taraf biraz karanlık düştüğü için flaşımızı açmamız gerekiyor. Evet. Bakınız arkadaşlar. Heh, şöyle tuttuğumuz zaman da görüyoruz. Burada bir anahtarımız var. Bunu açtığımız zaman led lambalarımız da yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın söndürdüm. Tekrar açıyorum. Çantanın etrafında arka hariç ön, yan ve ön kısımda komple otuz adet led ampulümüz yanmakta. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Yani bakınız dikkatinizi çekiyorum. altı adet iki yüz yirmi volt üç altta üç üstte olmak üzere ampuller açık. Artı ledler açık. İnvertörümüzün gücü bunları yakmaya yetiyor. Bir de arkadaşlar şu kısımda görebiliyor musunuz? Nasıl göreceğiz? Heh, bakınız arkadaşlar. beş volt bir amper ve beş volt iki nokta bir amper. iki adet cep telefonumuzu şarj edecek e, U S B çıkışımız var. Değerli dostlar. Onu da şuradaki anahtarımız var. Bakınız ikinci bir anahtarımız var. Bunu açtığımız zaman da buraya dikkat edin. Burada bir kırmızı lamba yanacak. Yani açık olduğunu gösteriyor. Gördünüz mü dostlar? Şey kırmızı diyorum, pardon, mavi. Mavi renkli bir lambamız yandı. Tekrar kapatıyorum. Kapattığımız zaman sönecek arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar buraya da bir çakmak gözü yaptım. Bu çakmak gözünden de buradaki led lambaları yakmak için bu anahtarı kullanarak onu da oradan yakıyorum arkadaşlar. Başka bir yere iki yüz on iki volt çıkışlı elektriğe ihtiyacımız olduğu zaman D C voltaj olarak bunu buradan çıkartıp bir başka ihtiyacımızı buraya takarak karşılayabiliriz arkadaşlar. Sırada ne var? Sırada arkadaşlar bakınız, şöyle dönelim bu tarafa doğru. Önceden bahsetmiş miydim? İçindeki, evet, adaptörden bahsetmiştim. Şu pembe olan e, elektrikli bisiklet şarj aleti demiştik. Bunun iki yüz yirmi volt girişi var arkadaşlar. O nerede bakınız. Hemen şu kısımda arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şuradaki arkadaşlar iki yüz yirmi volt giriş. Biz bu adaptörü istersek kendi ceryanıyla, istersek de şebeke ceryanıyla çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Hemen burada mavi renkli dörtlü, yani iki tane ortada, iki tane de sağda solda olmak üzere e, güneş panel bağlantı yerlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Artı hemen şurada bakınız bir tane jackımız var. Arkadaşlar bu jack'tan da yine ne yapıyoruz? Ee, iki yüz yirmiye takarak bunun içerisindeki bir başka ürünü çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. O da nedir? Şimdi onu da bir inceleyelim bakalım. Evet arkadaşlar bakınız. Daha önceki videomda da göstermiştim. Parmağımla gösteriyorum. Bakınız şurada bir tane e, <clears throat> on iki voltluk, pardon iki yüz yirmi giriş on iki volt çıkışlı D C voltaj çıkışlı bir tane adaptörümüz var arkadaşlar. Bu ne işe yarayacak? Öyle zaman gelecek ki arkadaşlar, ben bu kutunun şu ön kısmına buraya açarak buraya bir adet de ya bir araç radyosu ya bir araç teybi veyahut da bir tane araç televizyonu yerleştirmeyi düşünüyorum ileriki zamanlarda. Ee, o adaptör de buraya takacak olduğum, dediğim gibi ya radyoyu ya teybi ya da televizyonu çalıştıracak arkadaşlar. Bir tane de arkadaşlar bu kısımda görmüş olduğunuz gibi on iki volt ve yirmi dört voltla çalışan akü şarj koruma M P P T cihazım var. Bunu da buraya yerleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde bu kutuyu da bu şekilde sizlere tanıtmış oldum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça ve de dostça kalın demeden arkadaşlar, şurada bir tane daha adaptörüm var, bakınız. Şu kısımda siyah renkli. Bu adaptörde de arkadaşlar on sekiz on sekiz buçuk volt çıkış veriyor. Onun da yine iki yüz yirmi girişi, şurada bir tane jack var. Görüyor musunuz? Şu parmağımın yanında arkadaşlar. Buradan iki yüz yirmi volt giriş yapıyoruz. Ve şuradaki boşta şimdi kabloların uçları. Bu kablolardan da on sekiz veya on sekiz buçuk volt D C voltaj elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da ona yarıyor. Evet değerli dostlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.